Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir tatlı tarifiyle geldim. Görüntüsüyle herkesi büyüleyen, pratikliğiyle de sizi şaşırtacak harika bir tatlı tarifi. Kalıp kullanmadan evdeki limon sıkacağınız ile şekil verebileceğiniz harika bir tatlı oldu arkadaşlar. Lezzetine doyum olmayan pratik bir tatlı tarifi. Şekil vermesi de hazırlaması da çok pratik. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak sosumu hazırlayarak başlıyorum. Bunun için uygun bir tavamın içerisine 1 çay bardağı toz şeker ve 3 yemek kaşığı kakaomu alıp bir miktar karıştırıyorum. Çay bardağı ölçüm 100 ml. Daha sonra içerisine 250 mililitrelik bardağımla 1 su bardağı soğuk sütümü ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve arada bir karıştırarak kaynama noktasına gelmesini sağlıyorum. Isınıp kaynama noktasına geldiğinde içerisine 50 gram kadar tereyağı veya margarinimizi ekleyelim. Ocağımızın altını kısalım. Yağımız eriyene kadar sosumuzu ocağımızın üzerinde tutalım ve ocağımızdan alalım. Çok kaynatmıyoruz sosumuzu. Yağımız eridikten sonra ocağımızın üzerinden alalım. Sosumuz sadece bu kadar da hazırlaması. Bir yandan da bisküvilerimi rondodan geçirdim. Rondonuz yoksa poşetin içerisine koyup o şekilde ezerek de hazırlayabilirsiniz. Tarifimde 3 küçük paket kakaolu petibör bisküvi kullandım. Toplamda 450 gram kakaolu petibör bisküvi kullanmış oldum. Hazırlamış olduğum sosumu rondomdan geçirmiş olduğum bisküvilerimin üzerine döküyorum ve ilk etapta bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurarak güzel bir şekilde birbirine yediriyorum malzemelerimi ve hazırlamış oluyorum. Sosunuz fazla gelmesin arkadaşlar gözünüze. Karıştırdığınızda tam yeterli oluyor. Bisküvili kısmımı hazırladım ve bir kenara alıyorum. Bir paket sade toz krem şanti ve bir çay bardağı soğuk sütümü uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Krem şantimi hazırlarken kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 ml. Mikserimle krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Bu aşamada isterseniz çikolatalı krem şanti de hazırlayabilirsiniz. Bu aşamaya gelene kadar çırptım ve içerisine bir su bardağı Hindistan cevizimi ekleyip güzelce karıştırıyorum. Fazla gelir diye ilk etapta yarım su bardağını eklemiştim. Daha sonra yarım daha ekleyerek bir su bardağı ekledim. Hindistan cevizi sevmeyenler miktarı azaltabilirsiniz.
Hindistan cevizimi ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Krem şantinizin kıvamı cıvık gelirse bir miktar buzdolabınızda dinlendirebilirsiniz. Tatlılarımı hazırlamaya geçtim. Bu şekilde bir limon sıkacağı kullandım. İç kısmını buzdolabı poşetimiyle kapladım. Hazırlamış olduğum bisküvi karışımımdan bu şekilde parça parça alıp dibine güzelce bastırıyorum. Daha sonra krem şantili harcımdan alıyorum ve üst kısmına koyduktan sonra ters çevirip kalıbımdan çıkartıyorum ve servis tabağımın içerisine koyuyorum. Bütün bisküvili karışımım ve krem şantim bitene kadar hazırlamaya devam ediyorum. Toplamda 23 adet tatlı elde ettim. Bisküvili karışımım ve krem şantim de tam denk geldi arkadaşlar. Bisküvimden alıp dip kısmına güzelce bastırıyorum. Üzerine krem şantili kısmımdan koyduktan sonra ters çevirip poşeti çekerek kalıptan çıkmasını sağlıyorum. Hazırlaması gerçekten çok kolay. Şekil vermesi de çok kolay arkadaşlar. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İsterseniz sadece mozaik pasta olacak şekilde bisküviyle de hazırlayabilirsiniz. Krem şanti sevmeyenler bu şekilde de yapabilirler. Tatlılarımı hazırlıyorum ve buzdolabına koyuyorum. Çikolatam eriyene kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Bir paket yani 100 gram kadar beyaz çikolatamı benmari usulü eritip içerisine bir çay kaşığı dolusu sıvı yağ ekledim. Daha sonra sıkma torbamın içerisine koydum ve tatlılarımın üzerine bu şekilde sıktım. Çikolatamın soğumasını beklemeden sıktım. Tatlılarımız zaten buzdolabında çikolata eriyene kadar beklediği için hemen donuyor arkadaşlar. Bu şekilde üst kısımlarına sıkarak kenarlarından akmasını sağladım. Farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Sütlü çikolata, bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Son olarak üst kısımlarını Antep fıstığı tozundan çok az bir miktar serpiyorum ve süsleme işlemini de bitirmiş oluyorum. Bu aşamalar dediğim gibi tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere tatlımın kıvamını göstermek istiyorum. Bir tane tatlımı bıçağımla bu şekilde kesiyorum. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten lezzetine de doyum olmayacak bir tatlı oldu. Biz yemelere doyamadık. Hazırlamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yumuşacık, harika bir tatlı oldu. Görüntüsüyle de lezzetiyle de herkesi kendine hayran bırakacak bir tatlı. Hazırladığınızda da herkesin tarifini isteyeceği bir tatlı oldu. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.